Solente krem çeşitlerini sormuşsunuz. Bir video istemişsiniz. Ne yazık ki çok vaktim olmuyor. Hızlıca bir özet geçeceğim. O da elimizdeki olanlarla geçeceğim. E, Solente Telerubor. Pembe ambalajdadır. E, zaten yüz elli milimdir biliyorsunuz. Özellikle e, kızarık ciltler, gül hastalığı olan ciltler kullanabilir. E, daha sonrasında Solente Pregna tamamen hamilelere özeldir. Hamileler için mineral filtredir. Kesinlikle tavsiye ederim. Ee, yine losyon kıvamındadır. Yine yüz elli milim. Ee, en çok satılan ve en çok bilineni Pigmenta. Pigmentes, pigmentasyondan aklınıza gelsin. Lekeli ciltlere özeldir. Ee, bunun da Türkçe açıklaması ne kadar görebiliyorsunuz bilemiyorum. Ama ürünümüz bu. Aynı şekilde Solente Pigmenta'nın eczanemizde en çok satan renklisi Tinted. İçinde titanyum dioksit ve çinkodan dolayı renklidir. Aslında e, boya içermez. E, şu anda olanlar bunlar ama tabii bunun aknesi, aktinikası, e, keratozu bir sürü çeşidi var. Şimdi olanlarla çekmek istedim. Daha sonra e, çeşit tamamlanınca çekeceğim. Herkese sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.